Emniyet müdürümüze ve orada çalışanlarımıza Rabbim onların yollarını açık etsin. Onların ne muradı varsa versin. Sağlık, mutluluk, huzur diliyorum kendilerine ve iyi ki varlar diyorum.
Hedefine elli iki yaşındaki engelli Hanife Duman ve yine engelli oğlu Mert Duman'ı koyan telefon dolandırıcıları, bilinçli anne Hanife Duman'ın uyanıklığı sayesinde sert kayaya çarptı. Dolandırıcıların bu seferki hedefinde Hamidiye Mahallesi'nde ikamet eden elli iki yaşındaki engelli Hanife Duman ve yine engelli olan oğlu Mert Duman vardı. Edinilen bilgilere göre S M S yoluyla Hanife Duman'ın oğlu Mert Duman'a icralık olduğu yönünde bir mesaj geldi ve bu icralık miktarını ödemediği takdirde de tazminat cezasıyla cezalandırılacağı yazıyordu mesajda. Haber alır almaz Hanife Duman bilinçli bir anne olarak Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'nün özellikle dolandırıcılık konusundaki çalışmalarını yakından takip ettiği için bilinçli bir şekilde oğluna kesinlikle bu mesaja geri dönüş yapma tembihinde bulunarak durumu hemen emniyete bildirdi. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri de bu gelişme üzerine hemen aileyle irtibata geçerek gerekli bilgilendirmeyi yaptı ve duruma müdahale etti. Şimdi Hanife Duman'la birlikteyiz. Olayı bir de kendisinden dinleyeceğiz. Nasıl oldu?
Şimdiki bu mesaj bana aslında devamlı gelmekte. Ben bilinçli olduğum için hiç geri dönüş yapmadım. Ee, WhatsApp'tan hatta paylaşımlar yaptım. Millet e, uyarsın, uyarılsın, yapılmasın böyle bir şey diye. Kimse o zorla girmesin, e, çaresiz kalmasınlar diye böyle bilgiler de yapmıştım. Fakat bu sefer benden e, bir cevap alamadıkları için bu sefer oğluma döndüler. Oğluma mesaj gönderdiler ve oğlum bana WhatsApp'tan gönderince bu ne diye sorduğunda oğlum sakın hiçbir şeye dokunma, e, ben Emniyet Müdürlüğü'ne bildireceğim dedim ve hemen ilgilendirdiler. Allah razı olsun. Zaten bana mesaj olarak her zaman bilgi gönderiyorlar. Teşekkür ederim emniyetimize ve e, bunun için daha çok geliştirme yapacaklarını bildirdiler.
Mert, nasıl oldu? Daha önce hiç böyle bir mesaj almış mıydın?
İlk defa başıma geldi de ne yapacağımı bilemedim. Ben de anneme direkt sordum hani böyle bir şey var mı yok mu diye. Annem de dokunma dedi. Ben de dokunmadım zaten.
Yani bilinçli bir şekilde emniyete bildirdiği durumu ve sorun çözüldü.
Aynen. Çok çok teşekkür ederim polislerimizden.
Peki buradan, buradan bu tarz mesajlar alan vatandaşlara neler söylemek istersin?
Asla böyle bir şey yapmayın, inanmayın. Yalancı dolandırıcıların önde gideni. Başka bir şey demek istemiyorum.
Hanife abla, sen neler söylemek istersin bu tarz mesajlar alan vatandaşlara?
Ee, sadece inim yani böyle insanlara ben e, inanma, inanmamalarını rica ediyorum. Çünkü e, çok zor kazançlar elde ediyorlar. Kimisi ev hayali kuruyor, kimisi çocuklarını okutma hayalini kuruyor. Hayat zaten zorlaştı.
Yani bu dolandırıcılara da şöyle bir seslenmek istiyorum. Kul hakkına girmesinler. Bunu, bunun hem bu dünyada hem öbür dünyada çok şeyini, azabını çekecekler. Yapmasınlar. Bizim gibi garipler çok. Canım, canımızı yakmasınlar. Ricada bulunuyorum.
Şimdi herkes, evet, herkes senin kadar bilinçli olmadığı için herkes emniyete bu durumu bildirmeye akıl erdiremeyebiliyor ve bazen mağduriyetler yaşıyor.
Yapmasınlar. Kimse de inanmasın.
Emniyetin bu konudaki faktörünü nasıl değerlendiriyorsun? Sana geri dönüş nasıl oldu emniyetten ve aydınlatıcı bir bilgi verildi mi?
Tabii ki hemen beni aradılar. Bilgiyi verdiler. Ee, bana şöyle sordular, bir ücret verdin mi? Hayır, vermedim. Sizlerden bana gelen mesajlar beni bilgilendirdiği için ben inanmadım, hemen bildirim yaptım sizlere diye bir cevap verdim.
Buradan Emniyet Müdürlüğü ekiplerine neler söylemek istersin son olarak?
Emniyet müdürümüze ve orada çalışanlarımıza Rabbim onların yollarını açık etsin. Onların ne muradı varsa versin. Sağlık, mutluluk, huzur diliyorum kendilerine ve iyi ki varlar diyorum. Buradan kocaman sevgilerimi iletiyorum kendilerine.
Teşekkür ederiz. İl Emniyet Müdürlüğü'nün özellikle dolandırıcılıkla mücadele şube müdürlüğü ekiplerinin çalışmalarını yakından takip eden bilinçli anne Hanife Duman, oğluna gönderilen bu mesaja kesinlikle itibar etmemesi gerektiğini tembihleyerek durumu hemen emniyete bildirdi ve İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri bu dolandırıcılık girişiminin üzerine gitti ve duruma hemen müdahale etti. Hanife Duman ve oğlu Mert Duman ve aynı zamanda İl Emniyet Müdürlüğü dolandırıcılıkla mücadele şube ekipleri vatandaşların özellikle kendilerini polis, asker, savcı ve benzeri gibi tanıtarak aldıkları mesajlara itibar etmemeleri gerektiğini bir kez daha uyardı.